Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar zombi vs güvenli ev kapışması yapacağız. Yanımda da bugün Pofuduk var.
Merhaba.
Hoş geldin Pofuduk.
Hoş buldum.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bak görmüş olduğun gibi bugün buraya güvenli evler yapacağız ve daha sonra buradaki zombiler evlerin içine girmeye çalışacak. Değil mi zombiler? Oo, seslere bak Pofuduk, nasıl ses çıkarıyorlar.
Evet. <laughs> Evet abi, çok korkunçlar.
Evet arkadaşlar, size daha fazla yapı kapışması gelsin istiyorsanız yorumlara kimin gelmesini istediğini ve like atmayı unutmayın, tamam mı? İlk gün Pofuduk geliyor.
Like atın, abone olun, tamam mı?
Aynen öyle Pofuduk. Süremiz arkadaşlar 15 dakika olacak ve videoya siz de dediğim gibi beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de abone olun, tamam mı? Hadi bakayım Pofuduk, 3'ten geri say, başlayalım.
Tamam. Tamam, bir saniye. 3, 2, 1, başla.
Hadi bakayım başlayalım. Arkadaşlar bu arada görmüş olduğunuz gibi buradaki beyaz alanın içine yapacağız ve kırmızı çizgi geçmememiz gerekiyor. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi ben...
Kırmızı çizgiyi kullanabiliyor muyuz?
Hayır, kullanamazsın. Şimdi bu kırmızı çizgiyi boş ver.
Hiç mi değil mi?
Buraya hangi bloktan yapabiliriz? Bir düşüneyim şöyle. Obsidyen. Obsidyen güzel olur arkadaşlar. Ben obsidyen kullanacağım. Şöyle hemen başlayalım. Şöyle yapacağım. İçeriden yapacağım birazcık ben. Hadi bakayım Pofuduk, kendini göster bu yarışmada. Tamam mı?
Göstereceğim, göstereceğim, sen merak etme.
Herkes yoruma yazmış zaten. Arkadaşlar Pofuduk kötü yapıyor yazmışsınız. Bence de doğru söylüyorsunuz. <laughs>
Aşk olsun, hiç öyle bir şey görmedim ben, yalan söylüyorsun.
Yo, yorumlara yazmışlar, ben gördüm. <laughs> Arkadaşlar şöyle hızlıca hemen evi yapmaya başlıyorum.
Ya kötüsün.
Dediğim gibi ben obsidyen kullanacağım. Çünkü obsidyene çok güveniyorum. Gayet sağlam. Önce kareden evimizi ayarlayalım.
Ben bunu da koyacağım, koksunlar. <laughs>
Nasıl gidiyor Pofuduk? Yapabiliyor musun?
Güzel yapıyorum, niye yapamayayım? Şimdi şunu alacağım.
Güzel güzel. Tamamdır arkadaşlar. Yavaş yavaş oluşuyor. Şimdi kapıları ön tarafa yapmak zorundayız. O yüzden buraya bir tane kapı ekleyelim. Kapıyı da zombilerin açamayacağı gibi şöyle çevirmeli kapı kullanacağım ben. Şöyle hop, tamamdır. Buralara arkadaşlar alev silahları ekleriz. Da şöyle mi yapsam?
Alevciler ne ya?
Alev silahımı zombileri geri püskürtmek için Pofuduk.
Ya sen çok zekisin.
Şöyle. Tabi zekiyim ya, boşa mı seni çağırdım yarışmaya? Daha Sakar gelecek, bayan doktor gelecek, fakir bile gelecek. Yorumlara yazın kimi görmek istediğinizi. Bu evi çok güvenli yapacağım arkadaşlar, göreceksiniz.
Ben güvenli yapacağım, açı sen de öleceksin.
Şöyle. Vallahi şimdiden güzel olmaya başladı gibi arkadaşlar. Şöyle hemen ikinci katını yapalım.
Böyle gele.
Kameralar ekleyelim arkadaşlar.
İkinci kat mı? Abi ya.
Ne oldu Pofuduk ya?
İkinci kat ne?
İkinci kat mı? Öyle girmesinler diye. <laughs>
Aa, sen çok hızlısın.
Yo, daha evin dışını bile bitiremedim ben. Şöyle yavaş yavaş yapıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buralara dropper'dı sanırım. Bunlar fırlatıcı mıydı? Dispenser mıydı? Dur bakayım bir. Aa, dispenser olabilir. Aynen öyle, dispenser koyacağız. Şöyle bunların içine arkadaşlar alev topu ekleyeceğiz. Yani fireball. Şöyle alalım. Fire charge diye geçiyormuş bunlar. Bir tarafı alev olsun, bir tarafı da ok olsun. <gasps> Hatta var ya, alevli ok bile yapabiliriz arkadaşlar. Aklıma yeni geldi. Aha Pofuduk hile yapıyorsun.
Allah!
Ya bak ya.
<laughs>
Ne yaptığıma bakıyor. Şuna bakın arkadaşlar. Hileci Pofuduk.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Şöyle hop hop tamamdır. Burayı da aynı şekil yapacağız.
Abi.
Efendim Pofuduk.
Bana da alevli top yapsana, ben bilmiyorum.
Bana ne, kendin yap.
Ama ben bilmiyorum.
<laughs> Bakalım Pofuduk ne kadar zekiymiş arkadaşlar. Bu yarışmada görmüş olacağız.
Göreceksin. Ben çok güzel bir şey yaptım. Benim evime bile giyemeyecekler.
Göreceğiz göreceğiz. Hep öyle diyorsunuz, sonra evinize zombiler giriyor. Bakın arkadaşlar ne kadar çok zombi var burada. Nereden baksanız bir 50 tane falan var herhalde.
Girmeyecek. 50 mi?
Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar bu zombileri püskürtmek için bu lav silahını kullanmamız lazım.
Oo.
Önce şu zemini değiştireceğim. Zemini arkadaşlar obsiden yapmayacağım. Kuarts yapacağım. Tamamdır. Evin tepesini de arkadaşlar şöyle mi yapsak? Çok dar olur. Tamam, üstünü kapattık. Güzel oldu burası.
Ben elmas yapıyorum. Elmas sağlam mı? Sağlam ya. Niye sağlam olmasın?
Elmas sağlam mı? Tabii ki sağlam. Pofuduk niye olmasın?
Tabii ki sağlam.
Şimdi arkadaşlar redstone kullanacağız burada.
<laughs> Aa, abi senin soy ismin de sağlam.
Bir de buton kullanalım. Aynen öyle.
<laughs>
Benimki de sağlam. Alperen sağlam.
O zaman sağlam bir şey yaparsın sen.
<laughs> Pofuduk biliyor musun? Birçok kişi benim ismimi soy ismimi bile bilmiyor. Sadece Bay Doktor sanıyor beni.
Abo çok ayıp.
Aa, bunlar çalışmadı arkadaşlar. Şöyle yapalım o zaman. Farklı bir redstone kullanacağız. Yapışkan redstone. Bu arada bu yapışkan redstone'u falan nereden bulduğumu düşünüyorsanız açıklama kısmında Minecraft sitemiz var. Oradan ücretsiz şekilde, Allah kırdım ya, indirebilirsiniz.
<laughs> Allah Allah Allah. Ben bitirmek üzereyim.
Şöyle. Aha, tamamdır. Sistem işe yarıyor arkadaşlar. Çalışıyor sistem. Buralara buton koyacağım. Bu çalışıyor mu? Aynen öyle. Bu da çalışıyor. Tamamdır arkadaşlar. Sistem yavaş yavaş işe yarıyor.
Abi ne sistemi?
Nasıl ne sistemi?
Hii. Ya sen çok zekisin.
Şimdi arkadaşlar buraya bir de merdiven yapacağız. Merdiveni farklı bloktan yapacağım. Bak bunu deneyebiliriz mesela. Bu bayağı hoş duruyor.
Abi bana da yapar mısın ondan?
Yo, niye yapacağım Pofuduk? Kendin yap. <laughs> Bana ne Pofuduk, öğrenseydin Allah Allah.
Ben bilmiyorum ki yapmayı. Ya aşk olsun.
Hem yarışmanın öncesinde bana diyor ki abi seni yeneceğim bu sefer diyor. Şimdi de bana yardım et diyor. <laughs>
Ama ben bilmiyorum nasıl yapacağım.
Şimdi şöyle hop hop tamamdır. Buraya çıkışı da hallettik arkadaşlar. <gasps> Allah, bir an Pofuduk'un evi burası sandım arkadaşlar. Buraya arkadaşlar obsidenden yapacağız. O yüzden bunu alacağım ilk başta. Buraları böyle yapacağım. Hatta bedrock kullanacağım bunun için. Şöyle yapalım. En güvenli ev yapıyoruz sonuçta değil mi Pofuduk?
Evet. Ben şimdi ben de güvenli yapacağım.
Şöyle. Şu çaktırmadan. <gasps> Oy, Pofuduk neler yapmış öyle arkadaşlar. <laughs> Vallahi korkmaya başladım ha.
Bunu koyacağım, bunu koyacağım, bunu koyacağım, bunu koyacağım, bunu da koyacağım.
Şimdi bedrock alıyoruz böyle.
Bu da var.
Bu blokları kaplıyoruz arkadaşlar. Ve burayı zombiler asla yıkamayacak. Böyle.
Hii, bu niye kırıldı?
Ne kırıldı ya?
Bir şey yok. Bunu çıkart. Koyacağım.
Şöyle hop. Tamamdır arkadaşlar. Nasıl gidiyor şöyle bir bakalım. Bence gayet güzel gidiyor. Aslında şurayı da kullanabiliriz ya.
Aa, buraya da aklıma fikir geldi, onu yapacağım. Önce bir komut yazmam lazım. Fire tick false. Tamam, şimdi arkadaşlar yünler yanmayacak artık. İyi izleyin. Buraları kırıyorum hızlıca. Siz de arkadaşlarınızla yapı kapışması yaptığınızda kimi kazandığını yazın yorumlara. Şöyle lavlarımı koyayım.
Bunu da böyle koyacağım.
Nasıl gidiyor Pofuduk?
Bitti. İyi dedi ya.
Güzel.
Bitmek üzere.
Güzel, yünlerimiz yanmıyor. Yazdığımız komut işe yarıyor arkadaşlar. Şöyle şuraları da halledelim.
Abi.
<gasps> Pofuduk ya ne yapıyorsun?
Neredesin?
Ya arkadaşlar Pofuduk evime giriyor. Pofuduk yaptığın hile ama.
Göremiyorum ki. Kafamda bir şey var.
Bal kabağı giymiş.
Ana.
Git buradan Pofuduk, yürü.
<laughs> Her yerini gördüm.
Vallahi saymayacağım bak ha, hile yapıyorsun.
<laughs> Her yeri gördüm. Her yeri gördüm.
Allah Allah. Ya bu çocuk niye böyle yapıyor?
Bunu kim kırdı?
Şimdi lazer ekleyeceğim arkadaşlar. Lazerleri diyorum ki şöyle ekleyelim. Önce bir yere koyalım. Acaba şöyle bir şey mi yapsak? Buradan buraya uzatabilir miyiz bu lazeri? Bakayım bir. Yo, buradan uzamıyor. O yüzden düşün doktor, düşün doktor, ne yapabilirsin? Aslında aklıma bir fikir geldi. Bu arada süremiz bayağı azaldı, haberin olsun. Zombiler çıkmak üzere.
Zombiler mi?
Aynen öyle. Burası oldu. Burayı da yapalım arkadaşlar aynı şekilde.
Bir saniye. Abi.
Tamamdır. Efendim Pofuduk.
Bu niye böyle oldu? Çok kötü oldu.
Ben bilmem Pofuduk. Ne biliyorsan onu yapacaksın. Tamamdır. Arkadaşlar bence çok çok güzel olmaya başladı. Ama şu spike'lar hiç hoşuma gitmedi. Bunların rengini değişmek istiyorum. O yüzden onları morla değişeceğim. Mor daha güzel durur.
Mor mu?
Aynen öyle.
Hii! Ama kırmızı alanı kullanmıyorduk. Hile yaptın. Hile yaptın.
Ya ne hilesi Pofuduk?
Hile yaptın.
Kırmızı alan dışına bile çıkmadım.
Hayır, ben sana sordum. Kırmızı alanı kullanacak mıyız dedim. Hayır dedin. Kendi eştin kuyuya kendin düştün. Hı.
Ya kırmadım hiçbir yeri Pofuduk. Lazerler dursun diye yaptım sadece. Allah Allah.
Bana ne? Bana ne? Ben yapmadım. Ben de lav koyacaktım. Yapmadım.
Tamam Pofuduk ama bak ben kırmızı blokları kırmadım diyorum. Anlamıyorsun ki, Allah Allah.
İyi, ben de kırmayacağım o zaman. Ben de.
Tamam, kırmadan yapabilirsin Pofuduk.
Peki.
Ha bu da var ya, kazanmak için her şeyi yapıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi?
Hileci.
Sensin hileci.
Hileci.
Gelip baktın hatta, gördüm seni Pofuduk.
Oh, iyi yaptım.
Kafasına da bal kabağı geçirmiş. Sanki ben görmüyorum.
Ama sen de yaptın.
Tamam, dışı birazcık adama benzedi arkadaşlar. Buradan zombiler girsin de göreyim bakalım. Lan buradan ben bile giremem ha. Allah. Arkadaşlar kamera sistemlerini hiç devreye sokmayacağım. Önce buraya kendime kullanmam için sandık koyacağım. Çünkü zombiler çıktığında arkadaşlar yaratıcı modda olamayacağız. Aslında pencerede yapsak hiç fena olmaz. Etrafı görürdüm ya. Aynen şöyle yapalım. İçerisi birazcık aydınlık olsun.
Abi.
Ne oldu Pofuduk?
Bir şey yok.
Ne oldu acaba yine ya?
Bir şey yok.
Tamamdır.
<laughs>
Buraları da bedrock'tan yaptığımız için hiçbir zombi buraları kıramayacak arkadaşlar. Bakın dünyanın en güvenli evlerinden birisi olmaya devam ediyoruz. Zaten yerin altından zombiler gelemiyor. O yüzden rahatız. Şimdi buraya şöyle bir 10 tane golden apple koyalım. Hatta 8 tane. Sonra şöyle güzel zırhlar koyalım kendimize. Ben elmas zırh koyacağım. Şöyle alalım bunları. Tamamdır, kılıç da alalım. Bunları sandığımıza.
Eşya da mı alacağız?
Pofuduk, yaratıcı modda olmayacağız diyorum.
Heh.
Ne anlıyorsun sen bundan? <laughs> Şöyle arkadaşlar zırh setimizi de ben diyorum ki buraya koyalım, giymesi kolay olur.
Anladım anladım. Adım kaç.
Hatta arkadaşlar kılıç için de şöyle bir stand kullanacağım.
Bakalım bu stand çalışıyor mu? Şöyle koyalım. Çalışıyormuş. 10 numara oldu bence. Tamamdır.
10 numara 5 yıldız.
Bu el bombaları da lazım olur. Sandığa koyalım. Başka ne lazım olur? Bir de ok koyalım arkadaşlar. Şöyle bow da koyalım. Görmüş olduğunuz gibi hile yapmıyorum. Güçlü silahlar almıyorum yanıma. Ki Pofuduk'u yendiğimi görün diye. <laughs> Bir de buraya havalandırma için şöyle bir fan koyacağım.
Ya abi.
Bu fan çalışsın sürekli, hava almamızı sağlar.
Vay ya. Hadi buraya geçsinler de göreyim.
Tamamdır, bu da çalışıyor. Bir de arkadaşlar koltuk falan koyacağım ki canım sıkıldığında oturabileyim. Ama bunlar kötüymüş.
Oha abi sen içinde geziyorsun ya.
Evet Pofuduk, ne yapayım Allah Allah, sıkılırım ben burada.
Oo, ben bittim ya.
Şöyle ne koyabiliriz? Arkadaşlar ben şunları kullanacağım.
Fiti fiti koyamam.
Tam bir tane buraya, bir tane buraya.
Seni ayarlayacağım.
Yok, buraya koymayalım. Bir tane buraya. Bir de arkadaşlar sıkılmamak için kendime laptop ekleyeceğim. Laptopu hatta bu köşeye yapalım şöyle. Laptopumu alayım. Bir de buna internet bağlayacağız. Unutmayın. İnternetsiz bilgisayar hiçbir işe yaramıyor bence. Değil mi Pofuduk?
Evet. Ana ben bile giremiyorum lan.
Hatta benim ilk bilgisayarımda arkadaşlar dedem almıştı bilgisayarı. İnternetim yoktu. Sadece bir tane oyun vardı. Pasta yapma oyunu. Sadece oyun oynuyordum. <laughs>
Pasta yapmayın ama. <laughs>
Evet, sonra da internet kafeye kaçıyordum. Bir ara yakaladılar beni, döve döve eve götürdüler. <laughs>
Ya abi ya çok komiksin.
Ama gerçekten öyle oldu Pofuduk. Yalan mı söyleyeyim?
Ben hiç gitmedim.
Şöyle buraları da açayım ki arkadaşlar görebilelim. Buraları da ama böyle güvenli yapmam lazım. Yok ya, buraları kapatalım, görmemize gerek yok. Ama görsek de hiç fena olmaz ya. O yüzden görelim. Şöyle burayı camdan yapacağım.
Tamam. Ben de eşya koyacağım.
Bu cam fena olmaz arkadaşlar. Bir bakalım dışarıdan nasıl gözüküyormuş camlar. 10 numara gözüküyor aslında. Şurayı da mı cam yapsam böyle güzel durur ya.
Ha, hop aldım.
Şöyle.
Ondan sonra. Abi.
Aynen öyle, 10 numara oldu. Tamam Pofuduk, benimki bitmek üzere.
Benimki bitmedi bir saniye.
Aa, koltuk koymayı unutmuşuz ya. Ayakta mı oynayacağız bilgisayar arkadaşlar? <laughs>
Sen ama şey de koyuyorsun, o nasıl olacak?
Saat de koyalım arkadaşlar. Saatin kaç olduğunu görürüz.
Oha.
Ya Pofuduk, öyle kolay mıydı yapmak? Tamamdır. Benim başka ekleyecek bir şeyim kalmadı gibi arkadaşlar. Şöyle bunları silelim. Şimdi birazdan normal moda geçeceğiz. Ve arkadaşlar zombiler dışarı çıkmaya başlayacak.
Ben oturacak bir şey koymadım.
Koy o zaman Pofuduk, son 2 dakikamız var.
Tamam. Dur koyacağım.
İyi hadi bakalım. Arkadaşlar Pofuduk'unki bitsin, hemen geri geliyoruz. Evet arkadaşlar, Pofuduk da tam olarak bittiğini söylüyor. Bitti mi Pofuduk?
Bitti bitti.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yaratıcı moddan da çıktım şu anda.
Alo.
Yani yaratıcı modda olamayacağız bundan sonra. Hemen şu gidip zombileri de bir kontrol edeyim. Yalnız ben evden nasıl çıkacağım onu düşünüyorum arkadaşlar. Zıplasam çıkar mıyım acaba? Hop. Cerenimo. Allah. Bir kalple çıktım. Oha. Ben bile eve giremeyeceğim.
Abi öleceksin ha.
Vallahi billahi ölüyordum arkadaşlar.
<laughs>
İyi hadi o zaman başlayalım Pofuduk. Bu zombiler nasıl dışarı çıkacak acaba? Zombiler. Ne haber? <gasps> Allah! Lan zombiler çıktı. Pofuduk.
Girdim. Kapat kapıyı. Allah geliyorlar. Gelin lan buraya. Allah hepsi geliyor arkadaşlar.
Abi ya.
Ne yapacağım, ne yapacağım? Hemen zırhımızı alalım şuradan. Silahımı da ver. Hop şunu giyelim, bunu giyelim, bunu da giyelim. Okumu oku ver. Allah! Zombiler saldırmaya başladı bile. Ne kadar çok zombi var la. Gelsenize la buraya.
Abi gelin mi?
Pofuduk vallahi bunlar saldırmaya başladı bana. Sen de saldır. Aha giremiyorlar eve.
Tamam gel.
<laughs> Ev çok güvenli olmuş. Gelin bakayım buraya, gelin gelin. Hop patlayın bakayım.
Allah.
Pat işte böyle. Gel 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 gel. Hop. İşte bu. Vallahi ben kendi zombilerimi hallediyorum arkadaşlar.
Gelin buraya. Benim evim daha güvenli. Gel. Gel bili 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 bili.
İşte bu, gel bakayım buraya. Aha vallahi onu da öldürdüm. Oha hepsini bitirdim ben. Pofuduk geldiler geldiler.
Ana.
<laughs>
Allah. Allah. Aa, öldüm.
Gidip bakacağım arkadaşlar. Hop. Allah. Pofuduk gidiyor bunlar geri.
Öldüm öldüm.
Nasıl öldü? Oha eve bak. <gasps> Lan zombiler. Allah. Pofuduk kapını aç, yanıma yardım etmen lazım bana. Allah gidin lan gidin lan. Bunların boyu da büyük arkadaşlar. Büyük zombi bunlar. Allah gidin lan peşimden. Aha bir tane de burada var. Nereye kaçıyorsun? Az önce vuruyordun, ne oldu? Sen de gel bakayım.
Abi.
Efendim Pofuduk.
Ben bunları biliyorum. Aa geliyorlar geliyorlar, bana geliyorlar.
Allah ben eve gidiyorum Pofuduk. Ne yapıyorsan yap.
Devam gideceksin eve.
Kapıyı da örtelim şöyle. Oh be. Allah'tan eve giremiyorlar.
Allah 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 Allah. Ça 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 ça.
Aha vallahi Pofuduk saldırıyor. Pofuduk yakınlarına gitsene birazcık.
Ça ça.
Silah almış kendine bir de.
Abi buraya. Uş uş.
Ya Pofuduk sen hile yapıyorsun ama silah almışsın kendine.
Abi hepsini öldürdüm.
Aynen aynen öldürdün ama silah aldın kendine. Hile yaptın Pofuduk.
Ama ne yapayım?
Ya yürü git.
Zombilerden kendimi koruyorum.
Hileci Pofuduk.
Aa!
Gel buraya gel gel. Ha, öldüreceğim seni. Kaçma gel buraya. Baba silah sıkıyor.
Yani. Aa.
Şimdi işini bitireceğim senin. Bekle. Hile yapmak neymiş göstereceğim sana Pofuduk. Şöyle hop. <laughs> Allah. El bombası atıyor. Allah. Gel kız buraya. Tut Pofuduk. Allah. Gel buraya. Patlatacağım seni. Kaçma Pofuduk. Bak bak evine kaçıyor. Gel gel evine de gireceğim senin. Görürsün. Bakalım evin güvenli miymiş.
Abi bir denesene, evime girebiliyor musun?
Geliyorum geliyorum bekle. Allah bakalım girebileceğiz mi evine.
Benim lazerimi biri kırmış.
Aynen Pofuduk hile yapma ya. Yürü git, ne kırması. Gel buraya gel, kaçma gel buraya.
Evime gir evime.
Evine mi? Girerim Pofuduk. Önce içeri bir el bombası atayım şöyle. Hop.
Hayır.
Hop. Pat. Gidiyorum, hazır mısın?
Abi çok kötüsün.
Şifre koymuş kapıya.
<laughs> Hadi git.
Şifre 11111 1. Aa 1 1'miş. <laughs> Öldüm la.
<laughs>
Senin işin şimdi bitti. Gel buraya gel gel. Kaçma kız gel buraya.
Allah Bomba geldi. Ya abi çok kötü öldün ha.
Patlatacağım seni, gel buraya. Şuna bakın ya, evine giremedim.
Öldün ama, öldün ama.
Arkadaşlar neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir.
<laughs>
Bir sonraki videoda kimin gelmesini istediğini yorumlara yazın. Sizce en güvenli ev kimin olmuş onu da yorumlara yazın. Artık bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz. Like atın. Abone olun. Sizleri seviyorum. Kendinize bakın. Öptüm. Bye.
Hile yaptı ama olsun arkadaşlar. Yorumlara yazarsınız. Görüşürüz yani, kendinize iyi bakın. Sağda ve solda yeni video çıktı, onlara tıklayın.
Bye.
Görüşürüz.
Bye bye.